Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayız arkadaşlar. Selena ile girdim. Nata videosunu izlediyseniz diğer kanalda güzel oynamıştım. O yüzden beraber girme gereksiniminde buldum. Hem dedim tank oynuyor zaten Selena'yı, yanımda durur, bir şeyler yapar. Öyle durum bundan ibaret. Tamam. Aile evindeyim biliyorsunuz zaten. Bu videoyu izlediğinizde siz ben fındık topluyor olacağım. 40 derece sıcağı. Bir geçmiş olsun dileklerinizi alırım arkadaşlar. Sıcak bir şey değil de nem çok olduğu için %80 %90 adamı biçiyor birazcık. Neyse birazcık pike bakayım. Pikimiz kötü bu arada. Yani Selena Sup, XP'de öyle adam akıllı bir ağır savaşçımız yok. Tam paketi güzel ama hasar çarı. Bu çocuk ayık oynuyor. Bu çocuk bunu yemez. Böyle birazcık takılacağız bununla. Yapacak bir şey yok. Lane dondurmanın da anlamı yok. Geri gelsene, Gus gelmesin şimdi. Karşıda sıkıntılı çar çok var. Yani Layla bile sıkıntı arkadaşlar. Benim iki kanka geri. Belliydi be bebeğim ya. Güzel. O son W bilerek atıyorum arkadaşlar. O W attıktan sonra bir tane de düz vuruş atıyor elemana. Yani rakibe mükemmel bir hasar çıkıyor en sonunda. Saplarsanız tabii daha güzel çıkıyor. Valeri onu biçmen lazım kanka. Kule bende çok kaldı. Gittik çence mi yedik biz de? Tamam. Kesemedik mi? Tamam, sıkıntı yok. Şu farmı da yoluna sokun. Yoldan çıktı. Yoldan çıktı. Franco geliyor, gördüm. Ulan başka zaman gitmezsiniz. Ey, şunu alayım. Bir geri gelsene. Benim manam yok. Ben bir geri çıkayım bir tık. Keyfimize bakalım, ondan sonra geri geleceğim arkadaşlar. Bu arada bir hatırlatma yapalım base'deyken. Bir like atarsanız çok sevinirim. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursa beni mutlu ederler. Hop. Olmadı. Malum %70 abone olmayan kullanıcılarımız var. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İyi yerlere gelmemiz açısından. Geçen videoya bir abone olmuşsunuz. Bir 70-80 küsür. Mükemmel destek olmuşsunuz. Teşekkür ediyorum onlar için de. Orada yok. Bir tane W vursaydım iyiydi ya. Bir Q tutturuyor, hareket hızı alıyor bu da. Yalnız buraya agresif oynayıp bunu ezmemiz lazım bizim. Yoksa hiçbir anlamı yok. Eleman geride oynuyor. Yemiyor da. Tamam, farmı kaçırsın en azından. Yapacak bir şey yok. Şunu büyü direnci yapayım. Çok sıkıntıya girmeden. Dur şu farmları da kaçırmayalım. Güzel. 2-3 tane farm kaçırdı. O ultiyi erken attı. Yapacak bir şey yok. Şunu hemen büyü direnci yapacağım. Belki bir tane de Athena'nın parçasını alır. Ondan sonra hasara devam edebilirim. Çok arada kalma niyetinde değilim. Zaten MS'im de var gördüğünüz üzere.
Hocam Gus 6 oynamış. Sen de buraya oynasana Harley. Layla var la karşıda. Allah aşkına bedava çar ya. La bedava kill ya Harley için. La gel gel kes ya, gel gel kes. Vallahi gel gel kes, bedava kill ya. Şöyle fırsatlar kaçırmayın oğlum. Mia, Layla bunların late'i güçlü. Early'si çok o kadar basitler ki. Yok ya, bu eleman zeki. Yemiyor ki. Franco var burada. Selena keşke bunu tutsaydın la. Oo, sen ne diyorsun? Oğlum mükemmelsin ya sen. Eklememiştim ama ekleyeceğim. Helal oğlum lan sana. O adam mükemmel oynadı, beni kurtardı ya. Bak gitti. Layla'yı tuttu. Layla'dan iki tane stack vardı Layla'nın kafasında. Çift W yaptı. Benim üzerime geldi. Franco'yu ultiyle alev atışını bozdu. Yoksa Çenci ölecektim. Ay, püf, bir support daha ne yapsın ya. Mükemmel bir detaysın çocuk. Cidden sevdim Selena oynayışını. Main'i falan ne bilmiyorum bu arada. Ben geçen Selena'sını beğenmiştim. Neyse çok övdük, o yüzden öldü. <laughs> Olur öyle şeyler. Nazar boncuğu. Franco buraya geliyor. Layla'yı bir tık salalım. Şimdi orada agresiflik yaparız. Şeyin ulti attığını da görmedim. Jungle'ımız kötü arkadaşlar anladığım kadarıyla. XP geride. 0-3 oynuyor. Jungle 4-1 oynuyor. Bizim jungle ne yapıyor bir fikrim yok. Ondan sonra kızıyorlar bir de. Ama bir de kız... Franco şurada muhtemelen ya. Kanka. Ne oluyor şu an? Ne yapıyorum acaba? Ya bu MS var ya. Vallahi bu MS. Görüyorsunuz işte, o yüzden aile ve internet sıkıntı hocam. Ölürdüm yani. Önde olmasaydım Layla biçmişti de. Bırak la ormanı. Bu da beni çekmese iyiydi. Sola gidip sağ Q atacaktım, olmadı. Harley.
Adam orman kesemiyor ki Layla'yı kessin. Kaybedeceğiz ha böyle devam ederse. Bu insanlar hani hayvanlar ayrılıyor ya arkadaşlar. Omurgalı omurgasız falan filan. Bizim TR'de beyinli beyinsiz diye ayrılıyor. Elinde Harley var, karşıda Chang'e var, kaçma skill'i yok. Karşıda Layla var, kaçma skill'i yok. Yani üzülüyorum ben böyle olunca bizim TR insanına. Yani nasıl ölebilirsin ya? Oğlum free kill lan bunlar. Benim ping sıkıntı. Çok geç tepki veriyorum. Yani tepki değil de çok geç işliyor skill'ler. Neyse idare edeceğiz bunu, yapacak bir şey yok.
Buraya kadar.
Bu arada Paquito'nun 1000 maç 64 oranı vardı. Ya da 1064 maç 60 oranı vardı. 0.5 0 XP. Dırırırım. Dırırırırım. Bam. Bu da gitti.
Düşman kaplumbağayı
Bizim Harley biraz geç görüyor bunları.
arkadaşın katledildi.
Nasıl kazanacağız biz bu maçı?
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Athena'nın parçasını da aldım. Gustan şu an tek. O da 8-1 oynuyor. Herkes önde ya. Tamam, oradan da görüşüm var.
Saldırı altında. Geri çekil.
Onu bilerek ittirdim.
Düşman seri katile bağladı.
Ulti atmadın mı?
Düşman 2'de 2 attı.
Kanka neden böyle oynuyorsun?
Kule yıktı.
Abi yazık günah bak. Vallahi yazık günah bak. Vallahi yazık günah arkadaşlar. Şu beyninizi neden kullanmıyorsunuz? Oğlum aldığınız hero'ları mı bilmiyorsunuz? Bir düşünsene, bir baksana karşıya. Kaçma skill olmayan çar var mı diye bir bak, bir bak. Sabahtan beri altın koridoruna gelmeyen jungle olur mu lan? Bir de Harley oynuyorsun. Hadi hantal bir hero oynasan neyse. Atlayacaksın, ulti Q atacaksın. Lan kaçma skill'i yok. Sana hiçbir şey yapamaz. Kesip çıkacaksın, yoluna bakacaksın ya. Azıcık beyin, azıcık lan. Allah Allah.
Ya tek başıma bir şey yapamam. Selena bak beni koruyor. Eyvallah. Diğerleri yok. Oyunda yok. Dahil değiller abi. Nasıl olacak bu şekilde? Aldı görüşü buradan. Bu kadar basit bu oyun ya. Anasını avradını bu kadar basit bu oyun ya. Harley ya. Of.
Geri çekil.
Ya sen ne anlatıyorsun birader?
Düşman aman
Tam iyi oldu bu, kes bunu.
buraya kadar.
Bulmuşuz 2 tane 3 tane andavalı zaten, bir de gelmiş konuşuyor oradan ya. Bizim XP ne zaman oyun oynayacak acaba? Dakika 10-0-6-0 oynuyor. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya ben. Ben zaten MS'le uğraşıyorum. Bir de takımla mı uğraşacağım arkadaş? Layla için duvar rüzgarı alacağız şimdi bir de.
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi.
Bu kadar.
Kuleniz saldırı altında.
Of. Bu XP'den çıkmadı. Harley ne yaptığına dair hiçbir fikrim yok arkadaşlar oyun boyunca.
Kuleniz yıkıldı.
Yani Valer'i de görmüyorum oyunda.
Üst kuleniz saldırı altında.
Biz bitmişiz ya <laughs> TR server olarak.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Dön bebeğim, ormanın minyonunu it, boş ver. Aynen bebeğim, at tanka fokusunu. Oh. Reality ya. Really miydi, reality miydi, neydi o? Kafanı dinlendir bebeğim, boş ver. Ne işin var fightlara geleceksin ya. Aman en son gel bir tank ulti at, tamam bak mis, senden iyisi yok. Kafan rahat olsun ya. At tanka fokusunu. Harley oynuyorsun sonuçta. Aa, konsantre çıkmış, ne bekliyorsun ki bundan? Can çalacak reisim. Tek atmayı oynamıyor. Savaşçı build'i yapıyor reis. Al bir tane şeyini. Neydi onun adı? Alan var mı? Bir bakayım. Kimse de çıkmamış. Elifçim dur bebeğim. Git sen kanka. Buradan çıkmıyor zaten. Gidelim Beyze üste. Of. Zengin kız ablam bu arada. Sevgilim falan değil. Yanlış anlamayın.
Hop.
Kuleniz saldırı altında.
Franco orada muhtemelen. Öldüm bebeğim ya. Gel kanka geri. Denemez herhalde. Eşek değildir o kadar. Bizimki kadar eşekse gelir önce. Split atsam ondan da ben sıkılıyorum abi ya. Aman. Ne yapayım ben şimdi bu maçı kazanmak için? Yok ki takım. 0-7-0, 0-8-0. Ondan sonra yorumda bir tane 15 yaşında, 12 yaşında bir tane eleman geliyor. Abi ağlıyorsun. Aynen kanka ağlıyorum. <laughs> Şu Lord'u oynar mısın artık? Harley. Harley Lord alıyorlar. ADC'leri yok bebeğim ya.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi.
Hocam. Güzel ya. Vallahi iki kişi oyun oynuyoruz şu takıma. Oo, Xborg Reis. Ay Xborg nereden çıktı? Paquito Reis. Fight'a geldi. Şu midden geldiyseniz oyun bitti bu arada. Harley. Oo sen de gelmişsin kanka. Birazcık geç oldu ama. Şurada Franco'ya falan kafa atmazsam. Oynasanız arkadaşlar şu midden. Harley şunu bir teklesene bebeğim benim. Hadi bebeğim. Ay senin oynadığın. Hadi bebeğim bir daha dene bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi Harley'im bebeğim. Hadi kurban oldum.
Takımın bir
Heh, at tekini, at tekini. Bu kadar. Bak çok basitmiş değil mi ADC teklemek? Bak mis gibi. Oh. Kafayı yersin ya. Sen de oradan çıkma. Sen doğu oraya git.
kule yıktı.
Allah senin gibi XP'nin de, jungle'ının da. Vasıfsız herifler.
Takımın bir kule yıktı.
Kule bende kalmasa bitirmiştim.
Takım arkadaşın katledildi. Bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Terse. Onu oynamıyorsunuz herhalde. Bitmez. Şu altı bitersem. Çok tilt oldum ben bu maç ya. Sakin olduğuma bakmayın, bağıramıyorum. Aile evindeyim, babam ağzıma ediyor sonra. Ağzıma ediyor dediğim oyun oynuyorum diye kızıyor. YouTube kanalını bilmiyor. Ben bir base'e gideyim. Ben şuradan hocam. Tamam attım flash'ını, gel bebeğim geri. Hah, atın hocam base'inizi. Helal sana bak, mükemmel oynadın aslanım benim.
Tamam, bir tane daha fight kazanacağız. Bitireceğiz arkadaşlar. Lütfen. Güzel bir video oldu. Kaybetmeyelim. XP'miz taşıdı bizi. Pakitocuğum bebeğim bak çok öndesin, gel geri. Kurban olduğum. Hayatımın anlamı gel geri. Sizin yüzünüzden full savunma ADC oynuyorum ya. Ne olur yani takıma güvensem de işte şu Athena'yı almasam mesela. Şuralardan görüş kim verecek? Lane'de itmek istemiyorum. Bak Layla'da bir tane savunma büyülü kılıcı var. Teklersin bebeğim. Güveniyorum ben sana. Şunu ben alayım, para lazım. Güzel, ölümsüzlüğümüz de bitti. Umarım Franco'ya yem olmaz şu çocuk. Birini görecek, atlayacak direkt kafasına. Sonra Franco ultileyecek onu. Paket altta oyalarsa bitiririm. Hepsi ona yönelirse 3 etti. Hadi hadi hadi. Ha, gitti kime? Ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Aha. Ne oldu? Olmadı arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar. Bitti herhalde, biz kaybettik. Harley.
Üst kuleniz saldırı altında.
İyi, bizim eleman tuttu. Bitseydi güzel olacaktı ya. Hemen gördüler. Lord Dalay'la. Aynen.
Düşman katledildi.
Güzel. En azından tanklar yok. Bak hala şeye gidiyor ya. Tövbe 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 tövbe.
Üst kuleniz saldırı altında.
O ölümsüzlüğü satıp kar sopası alma muhabbeti bende olmuyor arkadaşlar. Doğa rüzgar olduğu için bir 5-6 saniye bekleme süresine giriyor. O yüzden yaşayamıyorsun yani. Direkt basamıyorsun. Denemiştim. Ben biraz geride oynayabilir miyim? Ne oluyor orada gene? Ben senin gibi XP'nin ağzına tüküreyim. Attınız beni öne. İyi bari. Ölümsüzlüğü satabilirim bence ya. Şunu alalım da yaşayalım. Saldırın abi.
2'de 2.
Üst kuleniz saldırı altında.
Şöyle yaparsam saplarım ben bunu buraya. Tamam, saplayamazsak da önemi yok. Gel mi de? Tamam, bir tane eleman altı tutsun. Harley sever. Minyonlardan ayrılmıyor. Bir frank oyun tutarsa helal olsun derim. Kapatırım çıkarım abi. Paramız da yetmiyormuş ki. Tamam, bir şey olmaz. Tamam, boş ver onu da. Bak Change doğuyor arkadaşlar. Oyala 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 oyala. Change doğmadan. Güzel. Arkadaşlar ben direkt kapatıyorum. Çok uzadı çünkü gereksiz yere. Yani takıma dediklerim için kimse kusura bakmasın. Adam gibi oynasınlar. Böyle oyun oynanmaz. XP oyunda yok. Jungle bilmiyor. Yani birazcık analiz yaptığınız zaman karşıda ADC ve mid'e çok kolay bir şekilde fokus atacağını, hatta Gus'a bile çok kolay bir fokus atacağınız ortada ama bunların kafaları bu kadar çalıştığı için arkadaşlar maalesef yapamıyorlar, düşünemiyorlar. Altın almış, yazık yani. XP 3-0, midimiz 3-7. Neyse arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şu çocuğu ekleyeyim. Güzel oynadı.